Merhaba, Mutfaktaki Hayatım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklavalık yufkadan patatesli çıtır börek yapacağım. Yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle sosumuzu hazırlıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su ekliyorum. Üzerine bir yumurta akı ekleyip güzelce çırpıp bir kenarda bekletiyorum. Baklavalık yufkamız var. Bir paket 800 gramlık. Dikkatlice açalım. Çok ince olduğu için yırtılmalar olabiliyor. 2 adet alıyorum ve üzerine örtüyorum kurumaması için. Diğer yandan tepsimizi alıp üzerine sıvı yağ döküp her tarafına güzelce gelecek şekilde sürüyoruz. Bir kenara alıyoruz ve yufkalarımızı 2 adet olarak kullanıyoruz. Üzerine fırça yardımıyla sosumuzu bu şekilde sürüyoruz. Her tarafa gelecek şekilde sürmemiz gerekir. Tekrar 2 adet yufkamızı alıyoruz. Üzerine güzelce diziyoruz. Ellerimizle de düzeltelim bu şekilde. Tekrar sosumuzdan fırça yardımıyla sürüyoruz. İç harcı olarak ben patates kullanıyorum. Patateslerimi önceden haşladım. Püre haline getirdim. Üzerine bir demet maydanoz ekleyip baharat ekledim. Daha sonra sıvı yağla bu şekilde hazırladım. Ve yufkalarımızın uç kısmına gelecek şekilde patatesli harcımızı döküyoruz. Rulo halinde sarıyoruz bu şekilde. Siz tepsinizin büyüklüğüne göre böreklerinizi yaparsınız. Bu şekilde tepsimize diziyoruz. Ben 28 adet kullandım. Tepsim bu kadar aldı. Bir adet yumurta sarısı vardı. Onu da sosumuza döküyoruz üzerine sürmek için ve geri kalan yufkalarımızı bir buzdolabı poşetine bırakıp güzelce ağzını kapatalım. Hava almayacak şekilde, çünkü çok hızlı kuruyor. Buzdolabında muhafaza edelim. Dilediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bu şekilde dilimler verdik. Sosumuzu üzerine sürüyoruz fırça yardımıyla. Bu şekilde hepsine sürdük. Geri kalan sosumuzu da bu şekilde üzerine döküyoruz. 190 derecelik alt üst ısıtılmış fırına götürüyoruz. Fırından çıktı. Çok güzel, içi yumuşacık, dışı çıtır bir börek oldu. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.